Kötülükler ve karanlıklar tarihi.
Dediğim gibi ne kadar çok soru çözersen o kadar iyi yavrucuğum.
Ya ama hocam ben hiç dinlenmeyecek miyim?
Seneye dinlenirsin. Bu sene çalışma senesi evladım. Arap atları yarış bitmeden dinleniyor mu?
Ama öğretmenim mi?
İtiraz istemiyorum. Hadi bakalım geç şöyle. Kitabın başına hadi. Evet.
Ama hocam ya ben bütün gün çalıştım artık ya.
Mısırlı kölelerin bilgisayarı var mıydı? Hayır. Sadece terleri vardı. Hadi.
İyi de ben Mısır kölesi falan değilim ki hocam.
Ya yarış atları? Onlar bilgisayar kullanarak yarış kazanabilirler miydi?
İyi de ben yarış atı falan değilim ki hocam ya.
Olamazsın zaten. Bu gidişle de hiçbir şey olamazsın. Hadi bakalım.
Of.
Terlemen lazım biraz.
Ya ben terlemek değil yaşamak istiyorum ya, yaşamak.
Yüz binlerce rakibin terliyor. Onların terini boşa çıkarmak için onlardan daha fazla terlemelisin. Hadi.
Hay Allah'ım ya. Of of.
Aferin sana.
Demek Cino kurtulacak ha. Harika bir haber bu.
Ee, ne bekliyoruz? Hadi gidip kurtaralım aşkımı. Ay pardon, arkadaşımızı.
Dur bakalım Ayperi. O kadar acele etme. Peristus'un dediğine göre güneş ışınlarının Ulu Cinler Dağı'na en dik geldiği zamanı beklemek zorundayız.
Hoppa! Cino kurtulacak, Cino kurtulacak. Rappa rappa rappa, rappa pa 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 pa. Cino kurtulacak.
Ay daha sabah olacak ha. Bu gece de bitmek bilmez şimdi. Gözüm uyku girmez ki. Hadi güneş, hadi doğ da gözü yaşlı aşıklar kavuşsun artık. Ya büyük cin geceyi hemen gündüz yapacak bir sihir yok mu? Yoksa sabaha kadar yıldızları saymam mı gerekecek büyük cin? Büyük cin.
Efendim? Seni duyamadım Ayperi. Ne diyordun?
Diyorum ki.
Sabahı beklemekten başka çaremiz yok Ayperi. Sen yıldızları saymaya başla istersen.
Ya. Aa buldum buldum. Yıldızları ikişer ikişer sayarsam daha çabuk sabah olur.
Neyiniz var büyük cin?
Bir şeyim yok Gülperi, bir şeyim yok.
İyi ama Cino'nun kurtulacağına çok sevinmemiş gözüküyorsunuz.
Aa, o nasıl söz <laughs> Gülperi? Sevinmez olur muyum? Yalnız beni düşündüren...
Evet, sizi düşündüren?
Yok, yok, bir şey yok. Peristus'un şartını kabul ettim. Artık geri dönemem. Madem Cino'yu kurtarmanın başka yolu yok, bunu yapacağım. Evet, yapacağım.
Vakit geldi büyük cin.
Hadi gidip Cino'yu kurtaralım.
Tamam, gidelim.
Ay burası çok soğukmuş.
Merak etmeyin. Cino buralarda. Onu alıp gideceğiz.
Dayanabiliriz büyük cin. Yeter ki Cino'yu bulalım.
Sen aradan çekil. Şu gıcık çocuğun en büyük rakibi ben olacağım. Başkanlık seçimlerinde ona haddini bildireceğim.
Ben varken Barış'a kimse oy vermez ki. Barış'ı unut. Artık tek rakibin benim. Bunu kafana sok.
Sizin sınıfı tanımıyorum. İşimi garantiye almam gerek. Oyların bölünmesine izin veremem. Çekilecek misin?
Bundan benim kârım ne olacak?
Ne istiyorsun?
Bir ay boyunca kantindeki bütün masraflarımı sen karşılayacaksın.
Abartma istersen.
Tamam, üç hafta.
İki hafta.
E anlaştık. Ejder abi bakar mısın?
He.
Ejder abicim bana bir kaşarlı, bir sucuklu, bir de karışık tost. Yanına da bir ayran, büyük olsun ama. Sonra bir de meyve suyu, bir de çikolata ama bol karamelli, tamam mı?
Ya namert Mert, savaş mı çıktı?
Sen savaşı seçim günü gör Ejder abi.
Neredesin Cino'm? Neredesin?
Şuraya bakın.
Büyülü fener.
Acele edin büyük cin.
Sihirli sözcükleri söyleyin hemen.
Fener düşecek.
Dur Cino, hareket etme. Sakın kıpırdama. Cino bekle. Bekle Cino, hareket etme. Ustarasko, Sepandamarla, Karies, Dinarus. Ustanyaska, Sepanda, Maria Karies, Dinarus. Dinarus.
Evet, kurtuldu.
Kurtuldu! Cino! Cino kurtardık!
Cin...
Cino aşkım.
Artık hayatımın sonuna kadar o fenerin içinde hapis kalacağımı düşünmeye başlamıştım.
Büyük Cin'e teşekkür et. Büyük Cin, nereye gidiyorsunuz?
Siz okula dönün. Benim küçük bir işim var.
Ama nasıl olur? Neden bizimle gelmiyorsunuz?
Okula dönüşümü birlikte kutlamalıyız büyük cin.
Kutlarız. Daha sonra kutlarız.
Bizden sakladığınız bir şey var.
Size gidin dedim. Gidin. Gidin.
Şuraya bak ya. Alara ile Cino'nun gitmesi yetmiyormuş gibi bir de bu namert Mert'in seçim ittifaklarıyla uğraşıyorum. Of.
Küçük efendi. En iyi arkadaşım beni çok özlemiş ha.
Cino nerelerdeydin?
Büyülü bir fenerde hapsolmuştum. Büyük cin sayesinde kurtuldum. Söyle bakalım her şey yolunda mı küçük efendi?
Hayır, her şey kabus gibi. Ama burada anlatamam. Şimdi git, evde konuşuruz.
Peki küçük efendi.
Aa, hayır hayır, sihir yapamazsın. Birileri falan görür. Kapıdan çık sen.
İzin ver de cinliğin kolaylıklarından yararlanayım küçük efendi.
Cino ya.
Hem kimse bakmıyor. Arrivederci.
Abi, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu Ejder? Cin görmüş gibi oldun.
Ya, abi, abi adamın biri bir hareketle kayboldu abi, cin miydi dersin?
Saçmalama Ejder, yok öyle bir şey, inanma öyle şeylere ya.
Yemin ederim Korkut abi ya, adam tek bir hareketle kayboldu abi.
Şimdi ben bir hareket yaparım, sen de kaybolursun Ejder. Saçmalama, işine bak ya.